Ne güzel bir gün. İçim neşe dolu bugün. Yaşasın.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şuşu.
<laughs> Ne oldu Pepee? Neden bu kadar mutlusun canım?
Bilmiyorum Şuşu. Bugün kendimi çok mutlu hissediyorum.
<laughs> Ne güzel.
Şuşu biliyor musun? Biz çiftlikteyken sık sık denize gidiyoruz. Deniz buraya çok yakın.
Ha, bilmiyordum. Ne güzelmiş. Böyle sıcak yaz günlerinde denize girmek çok güzel olmalı.
Evet Şuşu, ben denize girmeyi çok seviyorum.
Papa! Papa!
Efendim dede.
Papa! Biz Eke bebeğle denize gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Aa, tabii tabii gelmek isterim dede. Ama Şila neden gelmiyor? Teyzem, nenem.
Onlar bugün evde bize bir şaşırtı hazırlayacaklarmış.
Aa, şaşırdı mı?
Evet evlat. Hadi hazırlan Pepee.
Benim deniz çantam hazır dede. Hemen alıp çıkabiliriz.
Gel bakalım Ekecik. Denize gideceğiz. Çok mu sevindin sen? Eke mutlu, sevindi. <laughs> Ay ben de çok mutluyum. Denizi çok seviyorum.
Aa, demek buradasınız. Ben de sizi arıyordum çocuklar.
Buradayız teyze.
Denize girmek için hazır mıyız peki?
Evet.
<laughs> Harika.
Ben de hazırım anne.
Harika görünüyorsun Pepee.
Dedem nerede?
Buradayım evlat. Hadi gelin. Şimdi herkes kalkışa hazır mı?
Evet.
Baksana bebe, deniz orada. Gördün mü?
Aa, evet abiş. Masmavi bir deniz.
İnişe geçiyoruz çocuklar.
Geldik geldik, yaşasın.
İniyoruz.
Hadi herkes mayolarını giysin çocuklar.
Tamam.
Gel ben sana yardım edeyim Ekeciğim.
<laughs> Eke'nin göbeğine bak.
Göbek ne? Bak burası göbeğimizdir Eke. Bu Eke'nin göbeği. He?
Bu Pepee'nin göbeği. Bu da benim göbeğim. <laughs> Göbek, göbek.
Senin göbeğin küçücük ya. Çok tatlı görünüyor Eke.
Eke'nin göbeği.
Evet çocuklar, alın bakalım size birer tane deniz simidi getirdim.
Aa dede ben şunu istiyorum.
Al bakalım. Al oğlum Eke, bu da tam sana göre. Pepeciğim, bu da senin.
Böyle mi tıklıyoruz dede?
<laughs> Hayır minik kelebeğim, bunu belimize takıyoruz.
Bel mi? Belimiz neremiz dede?
Ben söyleyeyim mi dede?
Söyle bakalım Pepee.
Belimiz işte buramızdır.
Buramız belimiz öyle mi?
Evet canım, buramız.
Burası göbeğimiz, burası belimiz. İşte taktım belime. Eke de taktı.
Pepee de taktı ha.
İşte üçünüz de belinize simitlerinizi taktınız çocuklar. Aa, niye çıkardın minik kelebeğim?
Şey dede. Şimdi burası göbeğimiz, burası belimiz.
Doğru.
Karnımız nerede?
Aa doğru. Bunu ben de bilmiyorum. Karnımız neresi dede?
Göbeğimizin içi karnımızdır çocuklar. Karnımızı dışarıdan göremeyiz. Göbeğimizin arkasına saklanmıştır çünkü.
Aa gerçekten mi?
Evet Pepee.
Yani bu göbeğimizin arkasında içimizde karnımız vardır.
Evet bebeciğim.
Harika. Burası belimiz, burası göbeğimiz. Göbeğimizin arkası yani içimizde karnımızdır.
Bel, göbek, karın.
Hadi denize girelim artık.
Hadi girelim abiş. Eke de denize.
Gel oğlum kucağıma.
Ay.
Ay çok soğukmuş.
Bence hiç de soğuk değil.
Soğuk.
Soğuk değil.
Soğuk.
Değil.
Abiş deniz soğuk.
Sence soğuk. Bana soğuk gelmiyor bebe.
Ay şimdi bana da soğuk gelmiyor.
Ya bak gördün mü?
Çocuklar bakın Eke nasıl yüzüyor. <laughs>
Cıp cıp. Aferin Eke sana.
Ne oldu bebe?
Göbeğime ayağım çarptı.
Ay özür dilerim kardeşim. Acıdı mı?
Hayır acımadı. Abiş bir de çarptı. Hayır göbeğime çarptı Eke.
Neydi bebe? Belimiz, göbeğimiz, karnımız. <laughs>
Evet abi belimiz, göbeğimiz, karnımız. Hepsi suyun içinde.
Aa, evet doğru, belimizde, karnımızda, göbeğimizde suyun içinde şu an. Hadi şu topların olduğu yere kadar yüzelim.
Onlar top değil Pepee.
Ne peki dede?
Onların adı Duba Pepeciğim.
O dubalar denizde yüzerken bu çizgiyi geçmeyin demek için konulmuş işaretlerdir çocuklar. Dubaları geçmenin tehlikeli olduğunu söylüyor bize.
Aa, bilmiyordum. Peki o zaman dedemin yanına kadar yüzelim hadi.
Yetişeceğim size. Abi yüzüyor, bebe yüzüyor.
Ah!
Ne oldu abi?
Benim de göbeğime bir şey çarptı. Ama ne olduğunu anlayamadım.
Aa, ne olabilir ki?
Ay, yine bir şey çarptı. Bu sefer belime çarptı. Aa, bu ne ki?
C.
Aa, yaşasın.
Anne çarpmış. Anne çarpmış.